HPV'li hastalarımızı HPV'den nasıl kurtarabiliriz? Öncelikle yaşam stili değişiklikleri, riskli ilişkilerden uzak durmak her zaman olduğu gibi önerdiğimiz bir yöntem. Bunun yanı sıra HPV ile ilgili düşük veya orta yüksek riskli değişiklikler saptanan hastalarımızda bunların tedavilerini yaptıktan sonra veya takip kararı verdiğimizde mutlaka bunun yanına beslenme değişikliklerini, ağızdan alınan takviyeleri ve vajinal jel tedavisini ekliyoruz. Bu tedaviyle 3 ay kadar hastalarımızı takip ettikten sonra tekrar bir değerlendirmeye alıyoruz ve genellikle yüz güldürücü sonuçlar alıyoruz. CIN 3 dediğimiz kanserle neredeyse sırt sırta vermiş olgularda bile rahim ağzını temizleyip sonrasında HPV tedavisini yaptığımız olgularda tertemiz simirler almaya başlıyoruz. Bu konuda ümidinizi kaybetmeyin diye bunları anlatıyorum. HPV vücuttan atılabilen bir virüstür. Özellikle sizin bağışıklığınızın iyi olması, uykunuz, beslenmeniz, gerekirse vücuttaki vitamin eksikliklerinizin yerine konması bu konuda size çok önemli destek sağlayacaktır.